RuLingGame'le herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Demon's Breeze map'indeyiz. Ve oyun başlayacak fakat ben bu bölümde ortaya koşmayacağım. Neden ortaya koşmayacağım? E, çünkü bu bölümde arkadaşlar tamamlayabilirsem e, No Chest Challenge yapacağım. E, elli yedinci mi elli altıncı bölümde mi ne One Chest Challenge yapmıştım bildiğiniz üzere. E, o bölümde de zaten demiştim en yakın zamanda da e, No Chest Challenge yapacağım diye. Şimdi No Chest Challenge yapmaya çalışıyorum. İnşallah e, ilk denemede tamamlayabilirim. Hemen e, Master Sword alacağım doğal olarak. Doğal olarak. E, hemen hızlı hızlı almak istiyorum. Adam gelirse öldürürse yok, üzülürüm. Çiçekler gelin. Heh, tamam. Hadi çabuk. Hemen çiçekleri atalım. Hop. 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 Allah, atamadım. Girmedi. Heh, girdi. Hadi biraz hızlı lütfen. Adam falan gelirse çok kötü olur ve adam geliyor. Mine Rider. Hop, aldım, evet. Adam, adamı kesersem çok iyi olur. Hadi, evet, çok güzel. Tamamdır. Keşke Tier ikiyi alsaydı daha iyi olurdu ama almamış. Her neyse, fakat şurada bir adam var. Ee, Tier ikiyi alsın mı ki, izin versem mi ki vermesem mi ki bilemedim. Benim skinimden, benim skinimden Egemen Can. Oh my god. Benim skin pack'imi kullanıyordu e, izleyicim. Nedense de çok değişik bir şekilde vurdu. O yüzden açıkçası bana hack gibi geldi. Şimdi günahını da almak istemiyorum ama neyse. Skin yakıyordu. Benim skin pack'te olan e, yeşil skin'i kullanıyordu. Her neyse. Ee, buradaki tier ikileri hiç kimse almadı. O yüzden birazcık tier ikilere yazık oldu. E, boşu boşuna tier ikiler gitti. Fakat yapacak bir şey yok. Neyse, on dört kişi kaldım. Durumum şu an kötü sayılır, yani kötü. Ee, neyse. Şimdi neyse deyip durdum bayağı bir fazla. Şu ileride falan adam var, onları kesmeye çalışacağım. No Chest Challenge'de zaten isminden de belli olduğu gibi arkadaşlar hiç chest açmadan e, oyunu kazanmaya çalışacağım. Yine işte klasik kurallar var. Takım olmayacaksın, chest açmayacaksın vesaire vesaire. Tamam, ee, şu adam öldürsem okla mı kessem ki? Hop. Okum da bayağı gelişti ha bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Adamı okla kestim bakın. Hiç de zırh çıkmamış. Neyse, yapacak bir şey yok. on iki kişi kaldı. İnşallah ilk denemede tamamlayabilirim. Fakat nedense içimden bir ses, e, bu denemede tamamlayamayacaksın diyor. Neden tamamlayamayacaksın diyor. Çünkü zırhım kötü, yemeğim fazla yok. İki tanecik okum var. Öyle yani. Birazcık zorlayacak beni. Ama e, tamamlayabileceğimi düşünüyorum. İleride full iron set adamlar var. Onlar kapışıyor. Gidip clean up yaparsam ve armorlarını alırsam benim için süper bir şey olur. Koşuyorum hatta şu an onlara doğru. Hop. Bir dakika ama şimdi o adamın da zırhı bayağı bir iyi. Ama bayağı bir kişiyle kapıştı. Sen bir git lava.
Yes be. Evet, bu kadar. Bu iş bu kadar. Şu an çok heyecanlıyım. Şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar. E, çünkü bir anda oyunun dengesi, e, değişti. Pantolon. Heh, pantolon da var. Çok güzel. Evet, bir anda oyunun dengesi değişti. Gördüğünüz gibi ben de burada durmak istemiyorum. E, çünkü biri lava falan atabilir. O yüzden korkuyorum açıkçası. E, envanterimi boşaltmam lazım. Zırhım çok iyi oldu ve altı kişi kaldı. Çok şanslıyım, inşallah ilk denemede tamamlayabilirim. Ee, ilk denemede No Chest Challenge'ı tamamlarsam benim için çok iyi olur. Hadi bakalım. Ee, Allah yardımcım. Aa! Hayır, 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 hayır. Golden apple, golden apple, golden apple. Oh my god. Hayır. Ha, hayır. Abi, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölme. Ölme. Ölme lütfen, ölme lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen ölme. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Oh, tamam, kaç abi. Kaç. beş kişi kaldı, tamamlayabilirim. Ee, biri beni lava atar diye korkuyordum ve korktuğum başıma geldi, lanet girsin. Olamaz, hayır, ok atma, ok atma. Tamam, kaçacağım şimdi. Oh, hayır, bir buçuk kalp, olamaz. Olamaz, olamaz. Ölmemem lazım. Lanet girsin. Çok, e, demiştim biri beni lava atabilir diye. Ben de çok bir şekilde, çok mal bir şekilde item boşaltıyordum ve adam beni lava attı. İyi ki ölmedim. Çok zor kurtul-, kurtuldum fakat hala ölme ihtimalim var. Çünkü canım çok az. Oh, iyi ki o adamdan da Golden Apple çıktı. Golden Apple çıkmasaydı büyük ihtimalle şu an ben G G'ydim. Eğer ölseydim de aşırı sinirlenirdim ama hala ölme ihtimalim var. O yüzden kaçıyorum. Oh, onu kestim, bir de ardından başka adam daha geldi. O iyice kötü oldu. Oh, bekleyeyim az şuradan. beş kişi kaldı, inşallah No Chest Challenge'ı tamamlarız. Ee, bu da sanırım altmış birinci bölüm. Artık böyle sık sık, e, challenge'lar yapmaya ba-, challenge'lar yapacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir, e, challenge yapmamı isteyenler var işte. O yüzden artık challenge yapmayı birazcık daha sıklaştıracağım işte. Bir üç bölümde bir, iki bölümde bir falan diye. Öyle küçük küçük challenge'lar da yapacağız. İleride de adam gördüm F üç A ile. Güzel, e, canım da şey oldu, regenlendi. Artık, e, birazcık da olsa rahatım. E, bayağı bir kötü de lava düştüm. Yani eğer video çıkarsa orayı izlemek istiyorum yani. Öyle bir düştüm ki içim acıdı var ya. Uf. Orada bir de ölseydim artık ben delirirdim. İleride adam var fakat oraya nasıl gittiği hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, birazcık ok yapabilirsem diyecektim ki yapamıyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Hop. Tamamdır. Ee, ben de flint and steel yapayım o zaman şöyle. Tamamdır. Güzel. Ee, son iki kişi kaldı deathmatch'in başlamasına. İnşallah o iki kişi de ölür birazdan. Ölürse çok iyi olur benim için. F üç A yapıyorum, yakınlarda adam var mı diye. Yakınlarda da adam yok. Sadece şu ileride gördüğüm iki tanecik adam var. Ee, açıkçası onların yanına da gitmek istemiyorum. Hop, adam gelmiş bak oraya. Bu beni, bu beni kovalıyordu az önce lava düştüğümde. Şunu şöyle bir lava atabilirsem. Atamadım. Atamadım. Uf, gel buraya. Yakacak beni. Yakamadı. Oh my god. Oh my god.
Çok güzel vurdu adam ha. Helal olsun. Kes onu, kes onu. Helal. Şimdi ben de seni keseyim. Gel öl bana bilerek. Öl bana bilerek. Burada şey yapıyoruz. Burada No Chest Challenge yapıyoruz. Hadi inşallah alacağım. E, kendimi çok da risk atmak istemiyorum. Çünkü No Chest Challenge e, zor bir challenge ve ben de ilk denemede tamamlamak istiyorum bunu. Ben de nedense hep ilk denemede tamamlıyorum. E, çok garip yani, şanslıyım biraz. Hop. Yes, vurdum. Hadi öl artık sen de. Bunu alırsam deathmatch başlamadan önce e, full iron set olacağım ve deathmatch'i bir ve bir kalacağım. Bu benim için çok e, büyük bir avantaj. Tabi adam e, hile falan değilse. Oo, G G. G G tamam. Hemen e, itemları almak istiyorum. E, şu an ellerim titriyor yani, anlatamam. Şu an ellerim titriyor. E, büyük ihtimalle No Chest Challenge'ı tamamlayacağız. Hadi Allah'ın izniyle tamamlayalım. İnşallah adam hack değildir. Hackse e, çok üzülürüm. Hop, Diamond Sword yapmak istiyorum. Diamond Sword yaparsam çok avantajlı olurum. Hayır, stick. Ve Diamond Sword yaptım. Evet, çok güzel. Tamam. Ve adamda full iron set çıktı. Golden Apple da var. Ee, ne yapacağım, ne yapacağım? Ee, birazcık daha Flint and Steel yapmak istiyorum. Yapamayacağım. Yapamayacağım. Boş verin Flint and Steel'i. Ellerim gerçekten de titriyor şu an. Ee, hiç inanılır gibi değil ama gerçekten de titriyor ellerim. Ve adam yandı. Adam yandı, evet. Büyük ihtimalle No Chest Challenge'ı tamamladık. Hadi Golden Apple yiyor. Ve yiyemedim. Tamamdır. Ee, biraz heyecanlı bir bölüm oldu arkadaşlar. Ee, bayağı bir boş konuştum. Bunun ben de farkındayım. Ee, bu yüzden bu yüzden sizden özür diliyorum. Fakat e, No Chest Challenge'ı tamamladık. Ee, ilk denemede tamamladık. Hem de bence bu büyük bir başarı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.